Karşılaşma bulundu.
S A beyler.
Eyvallah.
Aleykümselam. Ne seçeyim? Sova mı jet mi?
Kafana göre al bir şeyler.
Ben demir olacağım mı adım?
Aynen.
Ekle beni.
Neden?
Rank kasarız. Ben de demir birim.
Demire mi kasacağız?
Ben demirdeyim zaten.
Zaten daha düşük bir rank yok yani. En düşüğü demir.
Kasarız, merak etme.
Ben de e, şeyim, platinim, geleyim mi ben de?
Platin sen gelemezsin.
Evet.
Plat çok.
Yasak mı?
Hayır. Şey, arada üç rank farkı olursa giremiyor. Yani bizle biri bizle bronz iki giremez ama bronz bir giremez.
Boş ver gel. Saçma salak konuşma kardeşim. Çok şu an çok saçma.
Ben yıkarım, ne olacak?
Çok saçma.
Ne diyorsun reis?
Öyle fark var. Ben benim main'im de reis.
Bana ne bundan kardeşim?
Oğlum sen ne konuşuyorsun lan?
Senin götünden çıkanları telaffuz ediyorum.
Bir tutuyorum.
Adres versene kardeşim sen bana be.
Ankara. Gel.
Birden fazla düşman var.
Gel kardeşim İstanbul Ataşehir. Beklerim kardeşim. Bizim reis baya kötü ya, şansa vuruyor. <laughs> Enayi lan bu reis.
Ananı kırk altı vurdum.
İşte bak, reisi yapamadıklarını ben yapıyorum. Adam bir de plat olacak.
Boş yapma kardeşim. Şu an benim biraz canım sıkkın, o yüzden girdim buraya.
Havlama lan.
Ben yoksa sizin gibi veletlerle oynamam.
Havlama lan. Havlama hoş.
Ben bebelerle muhatap olmak istemiyorum.
Aynen. Ne gördün orada?
Kafa yedi kafa.
Reis kardeşim yaşın kaçtı?
Sage bari beni kaldır gel bize gel.
Lan reis. Konuşsana lan, korktun mu ne oldu? İşte reis.
Ne oldu lan?
Yuvamdan çıkın gidin.
Yaşın kaç yaşın?
on beş.
Emin misin?
Eğlenmeye hazır mıyız? Birden fazla düşman var.
Ne gördün kardeşim orada, söyleyebilir misin? Şu an ne görüyorsun orada?
Bomba dostum yolda.
Oğlum bak dur dur yapma.
Ben senin oğlun değilim. Nereye kaçıyorsun hop? Ya reis sen git oyunu sil ya. Sen nasıl plus'sın?
Lan oğlum şu an rastgele oynuyorum. Gerçek oynamıyorum.
Konuşma.
Değiştiriliyor.
Konuşma.
Yani lafın gelişi.
Sallıyorum ben şu an oyunu.
Konuşma.
Vallahi.
Gerçek oyna lan hadi direkt.
Konuşma lan. Reis.
Hem kötüsün hem konuşuyorsun ya.
Salak sanki gerçek oynasa.
Gel lan V S atalım. Gel V S atalım gel.
Tamam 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 gel V S atalım.
Gel lan Vesat oğlum, gel lan.
Gel V S atalım tamam.
Seni bıçaklarım oğlum ben ha. Gel lan İstanbul.
Ananın amı ya. Ya git abi.
Neden?
Aferin Sky.
Özür dile gideceğim. Özür dile bak. Özür dilerim abi de daha yapmayacağım bak. Sen bilirsin yani.
Abi senin götünü sikeyim.
Ama öyle olmaz. Sikemezsin.
Evet doğru, sen sikildiğin kadar zaten bende de artık yemezsin.
Sen ne anlatıyorsun kardeşim? Sen ne anlatıyorsun?
Öyle bana harcarsan işte taş da.
Konuşma lan.
Lan oğlum.
Önce oynamayı öğren, sonra konuş.
Artistlik yapma.
Son sayı.
Yapıyorum lan. Haydır kardeşim gel gel.
Ya bak bir dakika bir yapma. Bir dakika bir yapma, sonra yaparsın artık.
Patlak verecekler.
Bir şey demeyeceğim yap.
Yo. Yo. Yo.
Çekilin yolumdan.
Enayi reis. Enayi reis. Enayi. Enayi.
Sizin ben. Aga bomba yaptığı yere bak.
Oo canım gitti bak bak.
Ne alıcı görünüyor.
Oğlum sen çok kötüsün lan.
Savunucular kazandı.
Sen baya kötüsün ha.
yüz yirmi altı.
Senin ben ananı sikeyim.